Not today, maybe not tomorrow, and maybe not the next month. But only one thing is true. I will be.
Kocaeli'de yaşayan 21 yaşındaki Ömer Kozakoğlu, Slovakya'da düzenlenen Avrupa Bilek Güreşi Şampiyonası'nda ve Moldova'da yapılan Dünya Bilek Güreşi Şampiyonası'nda altın madalya kazandı. Genç sporcu, 11 kez dünya şampiyonu olan rakibini de elemeyi başardı.
İkisinin aynı anda ilerlemesi gerçekten yorucu oluyor ama asıl iş zihinde ikisini yapabileceğimi, pes etmeden ilerleyebileceğimi düşünerekten maçlarda da buna göre odaklanarak ilerliyorum. Yani bu süreçte maçlarımla sınavlarımın çakıştığı süreçler oldu. Bunlar benim için derslerde geri attı bayağı bu şekilde. Onun dışında antrenmanlarımı hiç aksatmadan devam ettim. Açıkçası spor bana pek şey olmadı, engel olmadı okul hayatımda. Dünya şampiyonluğu geldi. Büyükler kategorisinde kazandım. Genç yaştayken bu büyükler derecesi yapmak benim için büyük bir onurdu. Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek de gurur vericiydi. Bu süreçte bana destek olan kulübüme, Kağıtspor'a teşekkür ederim. Onun dışında destekleyen aileme, arkadaşlarıma tekrardan teşekkür ederim. Aslında maça çıkmadan büyük bir rakibim vardı. Bunu biliyorduk zaten. Etraftan gelen yenemezsin, yapamazsın şeylerine hiç dikkat etmeyerek sadece çıktım ve maçımı yaptım. Maçım Dünya Şampiyonası'nda süren en uzun maçtı aslında. Bu seneki Dünya Şampiyonası'nda süren en uzun maç. Yaklaşık 22 dakika sürdü. Bağ kaçmalarla, itirazlarla beraber 20 dakikalık bir maçım vardı. Dayanıklılık önemliydi. İnanmak önemliydi bu maçta. Büyüklerde gençler kategorisinde Avrupa'da kolaylıkla şampiyon olduğum için büyüklerim tarafından, federasyon tarafından büyüklerde yarışmam tavsiye edildi. Ben de kabul ettim. Rakibim kendi adını duyurmuş bir yarışmacıydı. Kendisinin 11 tane dünya şampiyonluğu var. Dediğim gibi maçta çıktığımda hiç bunu düşünmedim. Sadece İstiklal Marşı'nı okutmak, o bayrağı dalgalandırmak ilk amacım. Yani çok farksız duyguydu. Heyecan, sinir, öfke hepsi bir aradaydı aslında. Aynı zamanda gururluydum. Yani yaşayamayacağım en güzel duygulardandı. Hedefim 2 ay sonrasında Kasım'ın 2'sinde düzenlenecek olan prestijli bir yarışmada kemer maçım var. Orada inşallah ülkemizi temsil edeceğim. Yine çalışmalara devam ediyorum. Aynı zamanda okul başlayacak. Bir yandan stajımı ilerletiyorum. Hepsi bir arada inandığım için devam ediyor.